Adil ve kalıcı bir barışı inşa etmek için buradayız.
Recep, bizi nereye götürüyorlar? Neden sadece genç kızlarla çocuklar var ki? Sence?
Halkımıza karşı soykırım uygulanırken nasıl müzakerede bulunalım?
Bölgenin geleceğini görüşmek için buradayız. Siz nasıl Bosna halkını temsil edebiliyorsanız, pekala Karadzic de kendi halkını temsil yetkisine sahip.
Adamlar hazır. Artık tek eksiğimiz silah ve mühimmat.
Bize vaat edilen bu kutsal toprakları geri alacağız ve Büyük Sırbistan'ı kuracağız.
Sırbistan! Sırbistan! Sırbistan!
Çetnik selamı yap.
Komşuyduk. Yeri geldi de aynı ağaçta kaşık salladık. Elimizdekileri paylaştık. Birbirimize kız aldık, kız verdik.
Benimle geliyorsun.
Nereye ya?
Dayton 1. bölümüyle pazartesi günü TRT 1'de.